Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. agunZagun Gaming'in başka bölümüne hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, bugün burada bulunmamın sebebi yeni bir programa başlayacağımı duyurmaktır.
Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz. Öncelikle bayramınız kutlu olsun.
Selamlar, selamlar, selamlar.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir vlogda herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese yepyeni bir vlogdan merhabalar.
Arkadaşlar merhabalar.
Hepinize merhaba, ben oğuz sasi.
Yok devam. Bir yatak yaptık ya, bu ne rahatlık, bu ne gevşeklik. Kaçma! <laughs> Lan sen ya, ben ölmüşüm. Kaçma lan. Kaçma.
Kazma önümüze düştü daha doğrusu. Daha iyi oldu. Tam ön panelden, tam önden derken ona da geçirdik. Bu arada bir tane helikopter geliyor. Hemen bu tarafa doğru döneceğini bildiğim için tekrardan hızlıca saydırmaya başlıyorum. Bu arada
Hemen birkaç bilgi göstereceğim, yani detaylı bir rehber yerine ilk girişini çekeceğim. Bundan sonra da e, açıkçası şey çekmeyi düşünüyorum. Bir hani crafting ile ilgili bir rehber çekerim ufak. Onun dışında oyun...
Cihan yardıma gel Cihan. <laughs> Cihan yardıma gel, arabam yok, yolda kaldım.
Ha, harita falan yok değil mi bu oyunda? Ben manyak değilim yani. Yok. Yok işte. Haritası oyunları da hiç sevmem.
Kardeşim pipişin yetişmiyor mu oraya?
Ne yapayım, su dökeceğiz, dur geliyorum. Abi. Abi.
Sen yavaş yavaş git, ben dolar. <laughs> İstiyor duş verecek yüz dolar daha.
Ciddi adamlarız diyor. Pek ciddiye hiç benzemiyorsun ya, böyle koca burunlu malın tekisin.
Bak ot mu çekiyorsun lan? Sigara mı o? Aa terbiyesiz ay dedi. Ay teyze daha doğrusu. Çok dişi bir görünüşü var, bilmiyorum. Şöyle biraz kamerayı kilitleyeceğim size.
Ç çakma ne? Ne oğlum, çakma niye alıyorsun ya? Harita önemli ama.
Aşağıdan gideceğim bir dahaki sefere. Güzel. Yapma, yapma, yapma. Ulan nasıl ölüyorsun ya?
Herkese tekrar merhaba.
Merhabalar. Bu yeni kanalın ilk videosu.
Aynen, yeni kanalın ilk vlogla başlayalım dedik. Güzel oldu.
evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Sabri Gamzegan yolun başka... Bir dakika be.
Biriler de chatten. Sonra gülüyorlar falan böyle.
D falan koyuyorlar.
Gülüşte chatten mi bu?
Allah Allah. Görüyor musun Sabri neler varmış?
Teknoloji gelişmiş ya.
Abi adam, adam oynarken ayağıyla yazıyor.
Neyse abi. İki saattir şu salak oyunu Profesör çalıştırmaya çalışıyoruz.
Abi.
Sen böyle bak bir tarafı şey heh. Giriş yapalım abi, neyse.
Böyle durumlarda, böyle zamanlarda aklıma aklıma, aklıma, aklıma gençliğim geliyor benim. Adalarda, İstanbul adalarda bizim yazlık vardı işte. Uşaklar falan filan böyle.
Bu tartışma bitmez ya, vallahi bitmez yani. Şurada iki tane tartışma var oyun sektöründe. Bir tanesi zaten bu şey, P C mi konsol mu? Ya bir tanesi de şeydir, korsan mu orijinal mi mına?
Ya, ya nasıl bir ilişki duruyor? İtiraf et.
İtiraf et!
Lan.
Yapmayın. Yapmayın. Hayır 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 vuracak Allah vuracak. Geri zekalı.
Ağacın ortasına bunu koyuyoruz, pressure plate'i. Daha sonra kapıları öyle bir koyacağız ki kapıların doğal hali açık olacak.
Altı yıl oldu abi iki bölümde.
Zarfın içinden bir kağıt çıktı. Böyle bir not. Aha da bu. Bilmiyorum şu anda okuyabiliyor musunuz?
Böyle bir köydeyiz. Mesela bu Reis'le tanışalım. Abi ben öbür tarafı <laughs> kapat zannetmiştim.
Klasik olarak Half-Life oyunlarında yaptığım gibi. Ne loading'i ya?
Pislik. Hepiniz tek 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 pissiniz ya. Bu kadar olur. Ne adi herifler çıktınız.
Aslında bir şeydir. E, dolayısıyla e, bu kutunun şimdi bir özelliği var. Dünyadaki e, hiçbir e, gerizekalı filmde ya da oyunda olmayan bir kutuya sahiptir kendisi. Görmüş olduğunuz gibi.
Ön incelemesini yaparak rahat bir elli kişinin beni boğmak istemesine sebep olduğum Assassin's Creed videosunu hatırladınız mı?
Şunu kapatalım.
Evet, ee,
Ama başlamışız abi yayına zaten.
Abi niye
Başlamışız evet.
Abi niye?
Bize çıkmadı geri sayım abi, çaktırmadı.
Ee, her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki Walkthrough'a kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.